Charmaine, Greg'le tanıştığında siyahi olduğu için onunla alay etti. Kim olduğunu bilmiyordu ama üç saat sonra öğrendiğinde yaptığı yorumlardan derin bir pişmanlık duydu. Charmaine, hayatına nasıl devam edeceğini bilmeden mezarı başında dikildi. O günden sonra tek sıra dışı olan değerli annesini kaybetmişti. Gözyaşları koyu tenli yanaklarından süzülürken önündeki zamanın zor olacağını biliyordu. Telefon geldiğinde Charmaine başka bir şehirdeydi. Büyük bir şirkette iş teklif edilmişti. Uzun saatler çalışmıştı ve iş arkadaşlarından bazıları ten renginden dolayı ona son derece saygısız davranmıştı. Irk ayrımcılığına ek olarak üst düzey bir yöneticiden bazı istenmeyen erkeklerin ilgisini de çekmişti. Charmaine işini kaybetme korkusuyla şikayet etmeye cesaret edememiş ve bu rahatsız edici ilgiye o korkunç telefon çağrısını aldığı kırılma noktasına kadar katlanmıştı. Hemen müdürüne memleketine geri dönmesi gerektiğini söylemiş, ancak müdür ona o hafta sonu bir iş gezisinde kendisine eşlik etmesi gerektiğini bildirmişti. Gerçek niyetinin ne olduğunu bildiği için bu Charmaine'nin işini bırakması için bardağı taşıran son damla olmuştu. İşte buradaydı. Büyüdüğü yere annesiz babasız, desteksiz ve işsiz. Annesi Angela ona çok az dünyevi eşya bırakmıştı ve bunları gözden geçirmesi uzun sürmedi. Belgelerle dolu bir kutu ve maddi değeri pek fazla olmayan ama annesinin yaşadığı mahalle o kadar güvenli olmadığı için daha çok duygusal nitelikte bazı eşyaların bulunduğu küçük mücevher kutusu vardı. Charmaine bu iki eşyayı arabasına götürdü. Bu arada acilen bir iş bulması gerektiğini biliyordu. Önceki işvereninden referansı yoktu ve gerçek değerini bilmesine rağmen tercihlerini bir kenara bırakıp uygun olan herhangi bir işi kabul etmesi gerekiyordu. Yerel şehir kulübü garsonlar tutuyordu ve Charmaine iyi konuşan, güzel bir kız olduğu için müdür ona bir şans vermeyi istekliydi. Ancak Charmaine ona karşı bir tür düşmanlık sezdi ancak bunu görmezden gelmeye ve iş için bir değer olacağını göstermek için her şeyini vermeye karar verdi. Restoranda çalışan tek zenci kızdı ve bu nedenle bir dereceye kadar ayrımcılık bekliyordu. Ama diğer kızların tavrı onu hoş bir şekilde şaşırttı. Naomi adında bir kızla anında arkadaş oldu. Çok iyi kalpliydi ve Charmaine'e etrafı gösterdi. Ayrıca şehir kulübünü düzenli olarak ziyaret eden ve her zaman dikkatlerini garson kızların üzerine çekmeye çalışan bazı erkekler hakkında onu uyarmak için zaman ayırdı. Ayrıca Charmaine'e müdürün tavrının güzel genç kızlar tarafından tehdit edilmekten kaynaklandığını ve istenmeyen ilgiyi savuşturmakla mükemmel hizmet sunmaya devam etmek arasında bir denge kurması gerektiğini de söyledi. Söylemesi yapmaktan kolay. Gary'i ilk gördüğünde hafta sonuydu. Şehir kulübü büyük bir golf turnuvasına ev sahipliği yaptı. Kulüp ziyaretçilerle dolup taşıyordu ve restoran hareketliydi. Tüm garsonlar işlerin sorunsuz devam etmesi için vites küçültmek zorunda kaldı. Gary, Charmaine'i gördüğü an onun tüm dikkatini çekmeye başlamıştı. Restoranda sadece mükemmel bir hizmet istemiyor, aynı zamanda onunla flört etmekten de fazlasını istiyordu.
Naomi'ye göre Gary kasabada çok etkili bir adamdı. Ne zaman parmaklarını şaklatsa herkes, özellikle de bu abartılı adama o kadar da gizliden gizliye aşık olmayan menajer yerinden fırlıyordu. Gary'nin güzel genç zenci kızları tercih etmesine ve Shermin'in kadınları tavlama eğilimine rağmen Naomi bu orta yaşlı adama karşı orta yaşlı bir şefkat karışımı hissediyordu. Hikaye başka bir adamla evlenmek için onu terk etmesi ve Gary'nin bu kaybı asla atlatamamasıydı. Kendini kariyerinde boğarak etkileyici bir hisse senedi ve mülk portföyüne sahip çok başarılı bir girişimci haline geldi. Ülkenin her yerinde gösterişli malikaneleri vardı ama bir şekilde hep memleketine dönüyordu. Shermin, Gary'nin yanında soğukkanlılığını korumak zorundaydı. Masasına hizmet etmesini talep etti ve o, onun uygunsuz ilgisinin onu etkilemesine izin vermeden mükemmel bir hizmet düzeyini korumaya karar verdi. Gary ne kadar çok içerse o kadar aşağılayıcı oldu. Hatta siyahi kadınlar hakkında görmezden gelmeye karar verdiği bazı aşağılayıcı sözler söyledi. Ayrıca eve ona eşlik ederse egzotik adalara, elmaslara ve incilere tatil vaatleriyle onu baştan çıkarmaya çalıştı. Hak ettiği mola yaklaşmasaydı Shermin soğukkanlılığını kaybedebilirdi. Görünüşe göre Gary hiçbir yere gitmiyordu ama ayaklarını dinlendirmek ve bir şeyler yemek için bir saati vardı. Yönetici en sevdiği müşterisini etkilemeye çalışarak masayı kendisi devraldı. Shermin personel kantininden bir sandviç aldı ama bir saati arabasında gürültüden ve konuşmadan uzakta geçirmeye karar verdi. Bu hafta sonu vardiyasını bitirmeden önce sessiz bir saate ihtiyacı vardı. Şehir kulübünde pek çok bahşiş almıştı ve onca tacize değip değmeyeceğini merak etse de bir kenara biraz para koyabileceğini ve asla sürdüremediği üniversite eğitimi için ödeme yapabileceğini fark etti. Bir süre ayakkabılarını çıkarıp aracına yasladıktan sonra Shermin'in gözü annesinin dairesinden gelen evrak kutusuna takıldı. Kapağı açıp resimlere ve notlara göz atmaya başladı. İçinde çocukluğunun enstantane fotoğrafları ve küçükken annesine yazdığı küçük notlar vardı. Annesinin onları sakladığını asla bilmiyordu. Sonra kırmızı bir yayla birbirine bağlanmış bir sürü mektup gördü. Shermin bunun annesiyle babasının birbirlerine yazdıkları bir aşk mektubu olduğunu görebiliyordu. İlkini okur okumaz bir şeylerin ters gittiğini anladı. Romantik mektuplar sadece Angela'yı temsil eden A ve babasının adı Frank'i temsil etmeyen G ile imzalanmıştı. Ayrıca erkeğin el yazısı babasınınkiyle uyuşmuyordu. Yığının en altında annesinin el yazısıyla yazılmış, açılmamış bir mektup vardı. Shermin onu açmakta tereddüt etti ama öldüğü an mektubun kendisine yazılmış olduğunu anladı. Mektubu oku sevgili kızım. Eğer bu mektubu okursan ben artık seninle değilim. Frank seni bir baba olarak severdi ama o senin gerçek baban değildi. Gary'den ayrıldığımda hamile olduğumu bilmiyordum. Onu derinden seviyordum ama ailesi beni onaylamadı ve ben kabullenmek için savaşarak yaşamak istemedim. Gary'e senden hiç bahsetmedim. O başarılı bir iş adamı ama iyi bir kalbi var. Bunu sana söylediğim için üzgünüm ama sana hiç söylemememin en iyisi olduğunu düşündüm. Shermin şok olmuştu.
Demek bu yüzden kulüpteki o iğrenç adam çok tanıdık geliyordu. O onun biyolojik babasıydı. Onunla sadece üç saat geçirmişti ama şimdiden ondan nefret ediyordu. Henüz iki ile ikiyi bir araya getirmemişti ama annesine bir benzerlik fark etmiş olmalı. Çünkü Melek lakabı annesinin adından geliyordu. Ama Gary'e asıldığı ve siyahi olduğu için alay ettiği kadının kızı olduğunu nasıl söyleyecekti? Şermin nasıl hissedeceğini bile bilmeden restorana geri döndü. Az önce öğrendiklerini Naomi ile paylaşacak vakti yoktu. Çünkü Gary hemen onun dikkatini çekmesini istedi. Şermin bir şey söylemeyi planlamasa da Gary onu taciz etmeye devam edince bozuldu. Tek söyleyebildiği kendinden utanmalısın. Angela kızına böyle davrandığın için senden iğrenirdi. Gary şoktan ayılmış olmalı çünkü hemen onunla özel olarak konuşmak istedi ve ona hakaret ettiği ve taciz ettiği için Şermin'den bolca özür diledi. Angela ya da onun deyimiyle Melek onu terk ettiğinde hayatının aşkını kaybettiğini söyledi. Şermin annesinin tıpatıp aynısıydı ve ona ne kadar kaba davrandığının farkında olmadan öfkesini ondan çıkarmıştı. Eğer kalbinde onu affetmeyi bulabilirse her şeyi telafi edecekti. Şermin'in Gary ile gerçek bir bağ kurma ümidi olmamasına rağmen o onun babası ve ondan geriye kalan tek şeydi. En azından bir deneyecekti ve umarım annesini onun aracılığıyla hatırlardı. O günden sonra memleketi artık o kadar kasvetli ve boş görünmüyordu ve sonunda her zaman kendisi için istediği hayatı kurmayı başardı.